Yine anlatıyor. Şimdi bahar aylarındayız. Her taraf yemyeşil olmuş. Yollardan da gelirken epeydir de pek böyle görmemiştim. Yani tam yeşillenmiş ortalık. Diyor ki o zat, bahar günlerinde bostanlara çıkmıştım. Yeşillikleri görünce Allah bana bir salavat ilham etti. Bu salavat 84'te. Bu ilk yazıldı. Bahar aylarında okunacak salavat şerifi. Bir kere okuyun. Açın 84'ten. Şöyle çiçeklere çiçeklere bakıyorsunuz ya, bağlara, bostanlara. Bu salavat okuyun. Ne diyor? Ağaçların yaprakları kadar, çiçeklerin adedi kadar, ürünlerin, meyvelerin sayısı kadar, denizlerin damlaları kadar, çöllerdeki kumların adedi kadar, karada ve denizlerde bulunan bütün yaratıkların adedince salat selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adedi evrakil eşyar diye başlıyor. 3 satır. Bir kere oku ya. Ben diyor bu salavatı okuyunca kendisini görmediğim, sesini işittiğim bir münadi nida etti. Evliyaullah'tan. Dedi ki, öyle bir salavat okudun ki, bir kere okudu ha. Öyle bir salavat okudun ki, dünyanın sonuna kadar, bütün mahlukatın ömrü bitene kadar hafaza melekleri sevabını yazamayacaklar, yazmaktan yordun onları dedi. Sadece senin ömrünün değil, bütün kulların ömrü, dünyanın ömrü, her şey bitene kadar yazıp bitiremezler. O kadar yordun onları ve Kerim-i Gaffar olan Mevla'dan adin cennetlerini kazandın. Dar-ı dünyanın akıbeti, ahiret yurdu senin için ne güzel oldu. Feni'me ukbeddâr.